Barış, dünyanın en değerli 5 futbol takımı.
Aklıma birinci takım olarak üst üste Şampiyonlar Ligi'ni kazandığı için Real Madrid geliyor.
Doğru, Real Madrid birinci sırada 1.805 milyar dolarla.
İkinci takımı tahmin etmekte biraz zorlanacağım ama Almanya'dan söyleyesim var.
Almanya'dan hiç takım yok listede.
Hiç yok.
Hiç yok.
İngiltere'den Manchester City desem.
Manchester City listenin ikinci sırasında 1.726 milyar dolarla.
Daha İspanya'dan olacağını zannetmiyorum. Barcelona'nın olacağını zannetmiyorum. Var mı Barcelona?
Barcelona listenin üçüncü sırasında 1.653 milyar dolarla.
Aa, üçüncü sırasında.
Listenin dördüncü ve beşinci sırası kaldı.
4 ve 5 aynı ülkenin takımı.
Aynı ülkenin takımları.
İngiltere mi?
İngiltere.
Liverpool olabilir mi?
Liverpool listenin 5. sırasında 1.478 milyar dolarla.
Dördüncü sırasında da kim olduğunu söyleyeyim. Arsenal.
Listede yok.
Listede yok. Chelsea?
Listede yok.
Aa.
Eski Premier Lig'in efsanesi.
Oo, tamam. Kırmızı Şeytanlar.
Kırmızı Şeytanlar.
Kırmızı Şeytanlar.
Manchesterunited.
Manchesterunited listenin 4.
Ne alaka ya?
sırasında 1.498 milyar dolarla.
Allah Allah. Şaşırdım.